Kalbimden gelen bir ses senin bu içindeki öfkeye dikkat etmem gerektiğini söylüyor.
Kalbine söyle, fazla şüpheci davranıyor.
Kalp bu işte, laftan anlamaz ki. Yapma dersin yapar, gitme dersin inadına gider.
Hem laftan anlamıyor hem kırılıyor mu?
Kendi edip kendi buluyor işte.
Bırakalım düşe kalka öğrensin o zaman.
Her sabah Fahriye'yi yanı başında görmek nasıl bir duygu Burak?
Abi şimdi yani ne diyeyim? Tek bir şey söyleyeyim o zaman. Yani tarifsiz güzel.
Ben öyle kolay sevilebilen bir adam değilim. Her önüne gelen de beni sevemez yani. Anladın? Yani sen benden vazgeç.
Şu kadarını söyleyebilirim. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, vazgeçmeyeceğim.
Niye ödemiyorsun kadının kirasını?
Yok para, yok.
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Söyle.
İstersen kirayı ben ödeyebilirim.
Olur vallahi ya. Olur ya, oh be. Ayşegül ya. Birazcık da bana da borç verebilir misin? Kiram değil.
Yuh, sen de yıkılacak yer arıyorsun.
Ayşegül bak bak. Beni maaşa bağla. Sen bana bak, ben seni seveyim. Bak çok basit.
Gel kızım gel. Benim fakir ama gurursuz aşkım benim, gel.
Yalnızlıktan.
Ay ben mi yalnızım canım? Hiç de yalnız falan değilim.
Nasıl yani? Hayatında biri mi var yoksa?
Yok, yok. Ama ben mutlu olmak için birine ihtiyaç duymuyorum ki. Ben kendi kendime çok mutluyum.
Allah aşkına bir de şimdi bana ben senin bildiğin kızlardan değilim der misin lütfen?
Ben senin bildiğin kızlardan değilim. <laughs> Ha baksana etrafa işte. Çok güzel.
Çok beğendim.
Hiçbir yer benim gördüğüm yerden daha güzel olamaz.
Aman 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 of of. Ni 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 ni. Aman aman of of. Li li of li li. Aman aman. Li li li.
O pembeleşen yanaklar içimi ısıtıyor. Senin bakışların bana ilaç.
Dur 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 virüs. Bilis dur.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin.
Ve gördüğümde ne dedim biliyor musunuz?
Atın beni denizlere, vermeyin ellerine. Zaten
Senin benden başkasını sevmen
o deniz gözlerine.
bu dünyaya kötülük dedim.
Uyan Halim uyan, uyanmaz oldum.
Hayatında biri mi var?
Yo yo aslında. Var. Var evet. Ama onun bundan haberi yok.
Canıma can olacaksan olur gel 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 gel, kainata kurda kuşa duyur gel. İyi günde kötü günde her demde hep yanımda olacaksan buyur gel.
Asıl sıkıntı ne biliyor musun? Bütün mesele işte bu gamzeler.
Ne yapayım? Gülünce çıkıyor.
Gülme o zaman. Benden başkasını görme.
Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli, mutlu, çocuklu. Yaptığımda kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı.
Sen kaç gündür neredesin ya?
Sen beni mi özledin? Yani beni mi görmek istedin? Yani aradın. E ben bilsem gelirdim.
Özlerim, öperim. Bazen kızarım. Bakarsın döverim bile. Sevgilim değil misin? Kocam olmayacak mısın? İstediğimi yaparım.
Bak sen. Bence o kadar kendinize güvenmeyin Öykü Hanım.
Sakın unutma, tamam mı? Sen benim her şeyimsin.
İçtiğim şaraptı hayalin, yakar bir sigara.
Sonunda tıpış tıpış geleceksin.
Tıpış tıpış.
Kuzu kuzu geleceksin.
Kuzu kuzu bir de.
Pisi pisi geleceksin.
Bana öyle bakma.
Peki. Bakmam Cihan Gökhan.
Nabzım yükseliyor ha.
Каменный закат нам напомнит о любви.
Biz evlensek ya.
Olur. Evlenelim.
Aslı! Seni çok seviyorum. Beni affet.
Вспоминай меня, когда вечер начнется.
Sen sabahları da güzelsin ha.
Bu sabah özeldir o.
Yok yok. Ben bayağıdır gözlemliyorum da. Senin her halinde insanı yanıltan bir şey var.
Bak böyle konuşma, şımarırım yoksa.
Şımar. Bugün yer halini kaldırır.
Yavaş git sarı kafa. Çarpacak.
Ay! Ali!
Nazlı, ben seni sevmek istiyorum. Sevebilir miyim?